Öfkeli müşteri düdüklü tencere gibidir. Müşterinin bir mağduriyeti oluştuğunda ağzına geleni söylemeye başlayacaktır. Bu sürede düdüklü tencere gaz boşaltımına başladı anlamına geliyor. Tencerenin kapağını açmaya çalışmayın. Yani müşterinize cevap vermeyin. Telefonu kendinizden elli santim uzaklaştırmanızda mahsur yok. Hmm, öyle mi? Gerçekten mi? Oo gibi sesler çıkarmayı da unutmayın. Belli bir aşamadan sonra müşteri zaten dinliyor musunuz beni diyecek. Ha, o sırada gaz boşalma aşamasına geldi demektir. Elbette dinliyorum diyeceksiniz. Son bir iki daha bir şey söyledikten sonra Mehmet Bey, gerçekten sabrınıza hayranım. Eğer aynı şey benim başıma gelmiş olsaydı inanın sizin kadar sabırlı ve anlayışlı olmazdım. Deyin. Zaten müşteri orada artık yelkenleri suyu koyuvermiştir. Müşterinin sizi asıl aramasındaki neden bir kusurla karşılaştığında yalnız mıyım? Ve bundan daha önemlisi bu şirket gözünde bana değer verecekler mi? Bunu tartıyor o sırada. Müşteriye olumlu yaklaştıktan sonra emin olun ki müşterilerin yüzde ellisi zaten ben değişim iade falan istemiyorum diyecektir.